Tuzu uzatabilir misiniz?
Sodyum klorürü mü kastettiniz?
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Of. Sodyum klorür ne demek ya?
Merhaba, ben Batın. Bugün sizlerle tuzların özellikleri ve kullanım alanlarını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. <laughs> Öncelikle tuz nedir? Tuz, asit ve bazın nötrleşme tepkimesine girmesi sonucu olan bir bileşiktir. Tuzların genel özellikleri şunlardır. Tuzlar saftır, oda koşullarında genellikle katı haldedir, erime ve kaynama noktaları yüksektir, sulu çözeltileri nötr, bazik veya asitik özellik gösterebilir. Katı haldeyken elektrik akımını iletmezler ama sulu çözeltileri veya sıvı halleri elektriği iletir. İşte yaygın olarak kullanılan bazı tuzlar. Sofra tuzu. Tuzlar arasında en çok bilineni ve en yaygın kullanılanı sodyum klorürdür. Suda kolay çözünür ve kokusuzdur. Neredeyse her yemekte kullanılır. Yemeklerin tatlandırılması dışında bazı gıdaların saklanmasında ve kışın yollardaki buzu eritmek için kullanılır. Çamaşır sodası. Sodyum karbonat bazik özellik gösterir. Nem çekici özelliğe sahiptir. Endüstride kullanılan önemli bir kimyasaldır. Aynı zamanda doğal temizlik malzemesidir. Kağıt yapımında, su sertliğini gidermede, sabun yapımında, fotoğrafçılıkta ve kireç önleyici deterjanlarda katkı maddesi olarak kullanılır. Yemek sodası. Sodyum bikarbonat, sodyum bileşikleri arasında en düşük bazlık değerine sahip olan maddelerden biridir. Antiasit özelliği gösterir. Sodyum bikarbonat çoğunlukla sodyum karbonattan elde edilir. Sodyum bikarbonat ısıtıldığında karbondioksit açığa çıkardığı için kabartma tozu olarak kullanılır. Yangın söndürücülerde, temizlik malzemelerinde ve koku gidericilerinde, böcek sokmalarında kaşıntı ve kabartıyı azaltan kremlerde, mide yanmasını gideren antiasitlerde ve asitli içeceklerde asitlik düzenleyici olarak kullanılır. Cips. Kalsiyum sülfatın bir diğer adı da alçı taşıdır ve alçı olarak kullanılır. Heykel yapımında, mücevher yapımında ve dişçilikte kullanılır. Kireç taşı. Kalsiyum karbonat suda çözünürlüğü oldukça az olan bir tuzdur. Kalsiyum karbonat biyolojik olarak oldukça zararlı bir bileşiktir. Ağız yoluyla kesinlikle alınmamalı, deri ve göze temas ettirilmemelidir. Boya, yapıştırıcı, dolgu macunu ve yüzey kaplama yapımında, inşaat endüstrisinde çimento, beton, kireç, sıva, asfalt yapımında ve tebeşir yapımında kullanılır. Nişadır. Amonyum klorür volkanik bölgelerde oluşur. Asidik özellik gösterir. Sulu çözeltisi asidik, beyaz ve kokusuzdur. Veterinerlikte, bulaşık deterjanlarında, banyo yağları, banyo tuzları, şampuanlar, duş jeli ve saç kremlerinde kullanılır.
Hiç fark ettiniz mi? Dersimizde sürekli hep günlük hayatta kullandığımız ürünlerden örnekler çıktı. Hayır, reklam almadım. Ne yazık ki. Bu örnekler tuzların ve bir yandan kimyanın hayatımızda ne kadar iç içe olduğunu gösterir. Konumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi dersler.